Of anacığım of.
Çocuklar okulda mı bak bu ne?
Ha, ekmek arası yapıp veriverdim ellerine dayı.
İzzet uyuyor mu yavrum?
Bir kere de erken kalk işe gitti mi? Hem şikayet ediyor hem de pirelerini uçuştura uçuştura ölene kadar yatıyor ya. Adam dediğin bu saate kadar çoktan kalkmış olur, tıraşını olmuş olur, giyinmiş değil mi? Ama bizimkinde nerede?
Günaydın Sütçüoğlu Rezidansı sakinleri, günaydın. İstanbul güneşli bir güne uyandı yine. İşe geç kalmak istemiyorum. Hemen bir şeyler atıştırıp gideceğim.
Oo Burhan'cığım keyfin yerinde bakıyorum bugün.
Ah, bahar geldi böyle oldu İfot. Keyfim yerinde. Şahika dedi ki bu hafta dedi seni dedi sosyetik çevreye takdim edeceğim dedi bana.
Allah Allah. Yani arkadaş edinmen için mi?
Yok, kız bulacağım kendime. Şahika dedi ki eski dedi İstanbul ailelerin dedi çok tatlı dedi, bilgili görgülü kızları var dedi. Hem de bekar dedi. Kapış kapış gidersin <laughs> aralarında dedi bana dedi.
Siz o ortamlara uyum sağlayabilecek misiniz Burhan Bey?
Aa, İstirham ederim Aslı'yım. Benim aile geçmişim, bilgim, görgüm bu tip çevrelere daha uygun. Binaenaleyh benim vakti zamanında çok itinen köpeğine vakit geçirdiğim için. Filvaki artık layık olduğum çevrelerde boy göstermek istiyorum. Eski İstanbul aileleri ve onların tatlı kızları. Ne demiş büyüklerimiz efendim? Herkes layığını bulur. Davul bile dengi dengine derdi benim paşa dedim.
Paşa dediniz.
Evet, Tokat'taki.
Tokat'ta ne paşası bu?
Erbaa Paşası. Bir tabii Osmanlı'da paşalık babalıktan oğulluğa geçtiği için otomatik olarak ben de paşa oluyorum. Paşa Junior.
Paşalık babadan oğula mı geçiyor? Bak bunu bilmiyordum ben.
Aa, istirham ederim ihtiyar, bir tabii. Benim annem beni hep paşa oğlum diye severdi. Sıvaz sıvaz gözleme açarken filan. Ah ne günlerdi o günler. Ah ne günlerdi. Piyano dersleri, Fransız mürebbiyem, ay madam, ay neydi? Tuso.
Madame Tussauds. Bu sonradan mumya müzesi açmış olabilir mi?
Ah şu gençler, işleri güçleri hep dalgacılık değil mi? Aristokrasi tabii bitince ailem de bütün mal varlığını kaybetti. Her şey sıfıra indi.
Atıyor lan bu.
Ah, lütfen affınıza sığınarak ben sizinle muhatap olmak istemiyorum efendim.
Çay döksene.
Oha yani İzzet. Bir nasılsın, günaydın. Çay koyabilir misin canıma, ara ki bulasın yani. Geldin atletine, çoraplarınla bir karış sakal oturdun, çay döksene. Ne bu ya?
Hava sıcak ya. Kafam bozuk. İdare edin.
Ay bir çorap kokusu geliyor ya. Nereden geliyor bu koku? İfot evde amele mi çalışıyorsa?
İzzet niye atletin üstüne bir şey giymedin?
Hava sıcak.
Peki niye hala bu saate kadar işe gitmedin?
Hava sıcak.
Bütün suallerin cevabı bu mu İzzet?
Bu. Hava sıcak, kimse deri almıyor ve ben dükkana gitmiyorum. Hava sıcak, içim pişiyor, atletle dolaşıyorum. Ya hava sıcak, Ekim ayına kadar dükkan sinek avlayacak, kafam bozuk, tamam mı? Kusura bakma bey baba. Yani zor zamanlar, kriz de ilk bizi vurdu.
Tabii tabii ama sen de böyle kendini koy verme be oğlum. Aslan gibi adamsın. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın. İki gün iş olmaz, üçüncü gün müşteri geliverir. Sıcakta bizim dükkanda da satışlar düşüyor. Yani ben seni çok iyi anlıyorum oğlum, çok iyi.
Bak, bey babanın ağzından bal damlıyor. Senin surat mahkeme duvarı.
Ah, benim mahkemem var bugün.
Ay bugün mü?
Aa, gözümüz aydın. Hadi hayırlısı.
Acele etmeseydiniz Aslı bacım. Hani evlilikte keramet vardır derler.
Ya ne demezsin?
Yani gençsiniz, sırtınız pek, karnınız tok. Bir daha bir tecrübe etseniz diyordum.
Ay sen ne anlıyorsun da kıza akıl veriyorsun İzzet?
Allah Allah, İlkokul 5'ten sonra okumadık diye gerizekalı mıyız biz?
<laughs> Ya ay kusura bakmayın. Üniversite yıllarımda yüksek öğrenim sırasında bir arkadaşın anlattığı bir fıkra <laughs> geldi aklıma, ondan dolayı güldüm.
Höpürdetme İzzet.
Oo, baydın artık lan. Huzur kalmadı be. Kusura bakma ama Makbule ne çaçaronmuşsun sen be.
Ağzından çıkanı kulağın duysun İzzet.
Ne oluyor lan? Pişmiş kelle.
Ay kusura bakmayın. Şimdi de Paşa dedemin anlattığı bir fıkra geldi aklıma. Halkla alakalı bir şeydi ama <laughs> çok güzeldi.
Günaydın herkese, günaydın. Yengeciğim nasılsın? Aslı bugün çok güzelsin ya. Ablam. Vay İzzet enişte ne haber? Burhancığım.
Sir.
Ve dayıların en güzelini en sona astrolist olarak sakladım. Nasılsın dayıcığım?
Hoppala ya ben sana defol git demedim mi?
<laughs> Ya süper bir adam bu ya, süper vallahi billahi. Nasıl böyle bir enerjisi var sabah sabah inanamıyorum vallahi. Ay çok güzel bir sabah. Aslı oradan balı versene balım.
Verme verme. Sen dün gece burada mı kaldın? Kovmadım ben seni adam.
<laughs> Hadi dayı ilahi ya yapma şunu Allah aşkına ya.
Sen hala eşyalarını mı topluyorsun? Ya çık git, biz arkandan yollarız sana.
Efendim?
Git dedik ya sana pişkin, defol git.
Ya dayı ben nereye gideceğim ya? Yani böyle bir şey olabilir mi yani? Bir yiyen bir evden kovulabilir mi ya?
Bak işte kovulabiliyormuş demek ki. Al eşyanı defol git. Artık bu evde oturmuyorsun.
Ya nasıl gideyim ya? Gidip ne yapacağım?
Bana ne yahu? Herkesin dayısı mı bakıyor? Allah Allah.
Tamam o zaman. Yalvaracak değilim. Benim kimseye ihtiyacım yok yani. Aslı bari böyle ekmek arası falan bir şey yapın ya.
Vaktim yok Sacit, gidip boşanmam lazım.
Ah ah, filbaki çok üzülüyorum bu aileye
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.